Gürsu ilçemizin merkez, merkezine çok yakın bir mahalle, Yenidoğan Mahallemiz. Yaklaşık yirmi beş bin yurttaşımız orada yaşıyor. Ee, A K P'li Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı seçim döneminde mahalleye giderek bu mahallenin temel sorunlarından birisi olan doğalgaz sorununu çözeceğini e, vaat etti. Seçim üzerinden bir yıldan fazla zaman geçti. Fakat burada hiçbir adım atılmadı. Özellikle bu dönem, yani kışa girmeden e, buradaki çalışmaların yapılması gerekiyordu. Şimdi tabii buradaki temel sorun e, imar sorunu. Mahalle daha sonra oluşmuş bir mahalle. İmar sorunu da çözülmesi gereken A K P'li Gürsu ve A K P'li e, Bursa Büyükşehir Belediyesi. E, biz de e, orada çok düşük bir oy oranımız. Fakat yurttaşların e, sorunların çözümü anlamında katkı koymak için bize e, ulaştılar. Orada gittik, ilçe örgütümüz, kadın kollarımız, milletvekillerimizle birlikte çalışma yaptık. Çok kısa bir sürede e, bine yakın imza toplandı yurttaşlarımızdan. Bunları yarın toplanacak olan Bursa Büyükşehir e, Belediye Meclisi'ne ve arkasından da Bursa Gaz yetkililerine ileteceğiz. E şimdi
E, İsmet Bey, başka doğalgaz olmayan yerlerde var mı? Mahallelerde var mı? Sadece Gürsu özelinde mi bu?
şu birçok yerde benzer sorunlar yaşanıyor ama burası çok kent merkezinde olduğu için biraz daha, yani özellikle bu çağda, yani yirminci yüzyıl, yirmi birinci yüzyılda günümüz iki bin yirmi Türkiye'sinde hala doğalgaza erişim sorununun kent merkezinde yaşanıyor olması e, burada biraz dikkatleri o bölgeye çekiyor. E şimdi e, A K P'li Büyükşehir Belediyesi'nin biz belediye başkanlığı iki bin on dokuz yerel seçimlerinde e, Bursa'nın on yedi ilçesi ve Büyükşehir'e verdiği tüm sözleri masaya yatırdık. Bunların hepsini bir bir neler yaptığını, neler yapamadığını görüyoruz. Zaten e, sürekli olarak sahadayız. Birçok e, Bursa'nın sorunlarını gündeme taşıyoruz. E, bu, e, Yenidoğan mahallemizdeki sorunların birisi de budur. Burada e, İktidar Partisi'nin çok ciddi bir oy oranı var.
Evet.
Yani e, neredeyse yüzde yetmişlerin yetmiş beşlere ulaşan bir oy oranları var. Fakat bu kadar oy deposu olan bir bölgede bile e, böyle bugün Türkiye'sinde doğalgaz yatırımının, e, doğalgazın erişilmekte güçlük çekiliyor olması, özlem duyuyor olması gerçekten çok ilginçtir. E, oraya gittiğimizde yurttaşlar, evet, buyurun, buyurun.
Peki İsmet Bey, İsmet Bey, diğer diğer ilginç olan da şu olabilir mi? yüzde yetmişe varan bir oy oranından söz ediyorsunuz. En düşük oy aldığımız yerlerden biri dediniz az önce. Bunu da altını çizdiniz.
Evet, yedi yüzde Cumhuriyet, evet.
Acaba İsmet Bey, siz e, muhalefet olarak oradaki vatandaşlara kendinizi anlatamamış e, olabilir misiniz? Bir taraftan iktidarı ve belediye başkanını eleştirelim ama yüzde yetmiş oy oranında böyle sorunlar varken e, vatandaş sizi iyi dinleyemedi mi?
Yani
Siz mi vatandaşa kendinizi iyi anlatamadınız?
şöyle bir durum var. Ee, şimdi yurttaşlarımız sorunların çözüm beklentisi olduğu için siyasi iktidar ve mevcut yerel iktidara karşı aslında gönüllerinde olmasa bile ister istemez orada sorun yaşamamak, işte doğalgaz gibi orada inanılmaz altyapı sorunları var. Yani bunlara daha kolay erişilebileceği algısı var. Ama e, zaten biz genel seçimdeki oyumuz orada yüzde yedi nokta üçtü fakat daha sonra Millet İttifakı olarak yüzde otuz civarında bir oyumuz var. E, şimdi buradaki tablo çok net. Yani orada yaşayan yurttaşlarımız bu sorunların çözümü için beklentisiyle iktidar partisini tercih ediyor.
Evet.
Ama karşılık bulamadığını gördüğümüz için biz sahaya indiğimizde O yurttaşlarımız, o bizim sosyal medya hesaplarımızdan videolarda paylaştık. Yani inanılmaz şekilde bir iktidar partisinin tepkilerini dile getiriyorlar. Ve e, Türkiye'nin birçok noktasında olduğu gibi Bursa'da da bu e, çok yüksek oy oranına sahip olduğu mahallede de iktidar partisi çok ciddi ölçüde ivme kaybediyor. Ve halk e, Bursa'da, Türkiye'de değişim istiyor. Artık siyasi iktidarın ömrünü tamamladığını burada da görüyoruz.
Evet.
E, yani mahallenin sadece doğalgazın ötesinde başka sorunlar da var ama Bursa'nın genelinde birçok sorun var. E, şu an siyasi iktidarın yönettiği nüfusu en fazla olan kent Bursa. Fakat Bursa yönetilmiyor. Bursa savruluyor. E, ulaşımdan, sağlık hizmetlerine erişiminden, e, yarım kalmış kamu yatırımlarına kadar Bursa bu anlamda e, siyasi iktidara verdiği desteğin karşılığını yatırım olarak alamıyor.
Evet.
Yerel yönetim gerçekten savruluyor. Çok facia. Yani inanılmaz kötü yönetiliyor. Yani şu an Bursa halkının heyecanla beklediği bir tane proje yok. Bir tane. Yani onlar olanları satıp ya da e, yarım bıraktıkları projeler var. Oralardan kaynak yaratmaya çalışıyorlar. E, tamamen e, rant, kupon, arsa peşindeler. Ve biz bunları sürekli Bursa kamuoyuyla paylaşıyoruz. E, Bursa kamuoyuna çok ciddi destek görüyoruz bu çalışmalarımızda. Yani yarım kalmış kamu hastaneleri var Bursa'da. İki tane kamu hastanesinin arasında yaklaşık bir buçuk milyon yurttaşımız yaşıyor. Şehir hastanesi şehrin yirmi kilometre dışında. Adı şehir hastanesi ama kentin yirmi kilometre dışında şehir hastanesi yapıldı.
Evet.
E, belediyenin de kamunun da birçok yarım bıraktığı yatırımlar var. Ve şu an Bursa'da vatandaşların bitmesini heyecanla beklediği bir tane devam eden proje yok maalesef.
Evet. İsmet Bey, Bursa'nın tüm dertlerini bir gün stüdyoya gelirsiniz, konuşuruz, dinleriz sizinle.
<laughs> Evet, büyük büyük bir memnuniyet.
Bugün doğalgaz derdi için e, sizi konuk etmiştik.
Evet.
Umarız bu söz ettiğiniz savrulmayı vatandaşa e, daha iyi anlatıp e, belki de sandık, sandığa da yansıyacak bir sonuçla karşı karşıya gelirsiniz diyelim.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.